Bu videoda Matador şirketinin ofisini bir haftada yenileyeceğiz ve süreçleri bu videoda sizlerle paylaşacağız. Hazırsanız videoya başlayalım. Matador'un ofisi Seba Ofis'te bulunuyor. Seba Ofis'te Galatasaray Stadı'nın hemen altında yer alan bir ofis kompleksi. Buradaki ofisin bir bölümünü Matador'un yeni ihtiyaçlarına ve görsel olarak da yeni taleplerine uygun şekilde yenileyeceğiz. Bunun için ilk önce onlara bir tasarım ve projelendirme hazırladık. Bu tasarımı kendilerine üç boyutlu olarak sunduk. Tüm içeride kullanılacak yeni ürünler ve ortaya çıkacak atmosferi kendilerine tasarım sürecinde gösterdik ve kendilerinden tasarıma onay aldık. Sonrasında bu tasarımda yapılacak uygulamaları kendilerine bir liste olarak hazırladık ve bir bütçe çıkardık kendilerine. Bu bütçe onaylandıktan sonra da tüm ürünleri ilk önce ürettik. Yani tüm uygulanacak mobilyalar, tüm aydınlatmalar, yani içeride göreceğiniz her görsel şey önce bir hazırlandı. Tamamen montaja hazır hale getirildi. Çünkü burası aktif olarak çalışmakta olan bir ofis ve bu ofisi bir ay gibi kapatmamız mümkün değildi. Kendileriyle bir hafta kapatmak üzerine anlaştık ve o hafta bu hafta. Şimdi tüm ürünlerimiz hazır. Bütün kaba işlerimizi bir hafta içerisinde tamamlayacağız. Cumartesiye kadar tüm uygulamalarımızın montajlarını yapacağız. Pazar günü temizlettireceğiz ve pazartesi tekrardan ofiste çalışmaya başlayabilecekler. Şimdi bütün bu süreçleri sizlere gösteriyoruz. Buradaki parkeyi sökeceğiz. Tüm elektrik tesisatlarını yeni yerlerine çekeceğiz. Sonra tekrardan parkeyi döşeyeceğiz ve mobilyalarımızı getireceğiz. Bu arkadaki doğrama sökülüyor. Yine bu girişteki kapıyı söküyoruz. Buraya geçen haftalarda bir lento yaptırmıştık yeni doğrama için. Burada böyle bir kavisli bir dönüş olacak ve yeni mobilyalarla beraber yeni bir konsept ve yeni ihtiyaçlara göre aslında ekstra oturma alanları sağlamış olacağız. Şimdi bugün kaba işlere başlıyoruz. Şimdi masaların şeylerini koyacağımız yerlere bir çarpı koydum.
Tamam.
Şurası mesela çarpı. Bak buradan bir yerden yakalıyorsun. Bak mesela şu bunun yüksekliğiymiş. Şu da şuradaki bitkili şey var ya, onun iki tane kolon direği var ya, bak şunlar onlar farkında.
Evet.
Oradan mesela iki yüz yirmi yedi nokta dört, sonra da bu cam kenarından yüz yirmi, yüz elli yedi buçukmuş.
Şu, bu camla mı zaten? Yarın akşam bir cam sökülecek ama değil mi?
Yok yok bu, bu cam değil. O, o burada bir cam var normalde.
Ha ha.
O işte. Bu cam sökecek yani. Evet. Hepsini böyle koordinatını verdim çarpı olarak.
Bu, bu da sökülecek mi buradan?
Bu da sökülecek. Orada şey yapacağız ya, o ledleri yapacağız. Engeller mi?
Hangisi?
Çok yaşa.
Yok yok, bu oradan şey.
Ben
<laughs> Ne kadar sıkıymış bu. Bayağı mı? Sertmiş hakikaten. Ben daha kolay. Çok büyük köklü bir değişikliğimiz yok burada. Yeni çalışan sayısı ve yeni çalışan profiline uygun halihazırda kullandıkları ofiste küçük değişiklikler yapacağız. Bunu yaparken de açık ofisten yan taraflı olan ilişkisini kesmek istedik. Gelen müşterilerin finans kısmıyla işi varsa önce finans bölümüne, değil de ofis kısmında işi varsa ofis bölümüne girebilmesi için küçük bir separatör yapacağız buraya. O separatörün lentosunu dün yaptık. Bugün de mevcutta olan parkeleri tekrar kullanacağımız için dün onları çıkarmıştık. Bugün elektrik işlerimiz olacak. Biraz kırım yapacağız. Yeni elektrik hatları çekilecek. Aradaki bölücü cam duvarımızı çıkarıyoruz. Şimdi bu aleti kullandık, öğrendik.
Alçıpan neyse hani o gibi yani böyle.
Böyle böyle.
Mecburen Zaten.
Yine spancı var. Başka bir şey yok.
Aynen öyle. Böyle ortalayacağız, böyle ortalayacağız, böyle ortalayacağız. İşte paralel olması lazım. <clears throat> Bu mesafe... Tamam, ben şöyle diyeceğim.
Tamam.
Ee,
Şimdi tamam. <laughs>
Böylece projeyi tamamlamış olduk. Bu ofisin sahibini daha önceden tanıdığımız için kendisine yardımcı olmak amacıyla yaptığımız bir tadilat projesiydi aslında. Biz daha çok tamamen bizim tasarladığımız ve uyguladığımız ofis projeleri yapıyoruz. Bu tarz bir projeniz varsa bizimle iletişime geçip bizden teklif alabilirsiniz. Bu sürecin sonunda da ofisi tamamen temizlettirdik ve stickerları da cam üzerine yapıştı ve tamamen bitmiş render'daki gibi bir görsele kavuştu. Ama sonrasında gidip çekme fırsatı bulamadık. Bu tarz videolar için kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.